Değerli dostlarım, programımızda Enes bin Malik radıyallahu anh'ı tanıtmaya, onun Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la olan birlikteliğinin anlatmaya, Efendimiz'e yapmış olduğu hizmetleri sizlere sunmaya gayret edeceğim, çalışacağım. Enes bin Malik kimdir? Bu soruyla giriş yapmış olalım. Ensar'ın büyüklerinden olup Necar kabilesine mensuptu Enes bin Malik. Efendimiz Mekke'de Medine'ye hicret edince Enes bin Malik için cennet hayatı gibi bir hayatta başlamış oluyordu. Annesi Ümmü Süleym'dir. Bu şerefli kadın, şerefli annemiz, ikinci Akabe biatinde İslam'la müşerref olmuş, şereflenmiş. Kocası ise müşrik olarak kaldığından çok üzülüyordu. Hatta kocası Müslüman olmadığı gibi evi de terk etmiş, Şam'a gitmiş, orada kısa bir zaman yaşadıktan sonra İslam gemisine binemeden maalesef vefat etmişti. Babasız kalması ve babasının Müslüman olmadan vefatı Enes bin Malik'te derin bir üzüntü meydana getirmişti. Sevgili Peygamberimiz Mekke'de Medine'ye hicret edince o henüz on yaşlarındaydı. Yani altı yüz on iki yılında dünyaya teşrif etmişti. Enes bin Malik'in babası Şam'da vefat edince Ebu Talha radıyallahu anh Ümmü Süleym'e talip olmuş, fakat ölen kocasından dolayı üzüntülü olan bu mübarek insan Ebu Talha ile evlenmek için Müslüman olmasını şart koşmuştu. Müslüman olma şerefine eren Ebu Talha Ümmü Süleym'le evlenmişti ve Enes bin Malik de böylece Müslüman bir anne ve babalık da olsa Müslüman bir ailede büyümeye başlamıştı. Değerli dostlar, Enes bin Malik radıyallahu anh Peygamberimizin Mekke'de Medine'ye hicretlerini şöyle anlatıyor. Onun dilinden takip edelim. Medine'nin çocukları sokaklarda hem koşuyorlar hem de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem geldi diye bağırışıyorlardı. Herkeste müthiş bir heyecan, müthiş bir coşku vardı. Ben de onlarla koşmaya ve bağırmaya başladım. Bu şekilde koşup bağırırken etrafımda bir şey göremedim. Nihayet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Ebu Bekir'in radıyallahu anh geldiklerini gördüm. İsmini hatırlayamadığım bir sahabe beni Medine'nin merkezine gönderdi. Bize iki kutlu misafirin geldiğini haber vermemizi istedi. Denileni yaptık. Ensardan bin beş yüz kişi bu iki kutlu misafiri karşılamaya çıktık. Ensar onlara buyurunuz, burada itaatle ve sevgiyle karşılanacaksınız dediler. Efendiler efendisine sahip çıkacaklarını yeniden bir kere daha ifade ettiler. Sevgili Peygamberimiz kendini karşılayanlarla beraber şehre girdiler. O sırada Medine'nin bütün halkı bu iki kutlu misafiri karşılamak için evlerinden ve iş yerlerinden dışarıya çıkmışlardı.
Herkeste sevinç, herkeste müthiş bir heyecan vardı. Sanki Medine prangalarını terk etmiş, hürriyetine kavuşmuş gibiydi. Kadınlar da evlerinin çatılarına çıkmış, Allah Resulü'nü selamlıyor, ona hürmetlerini değişik bir şekilde ifade etmeye çalışıyorlardı. Gelen bu iki mukaddes misafirin hangisinin Allah Resulü olduğunu, hangisinin Ebu Bekir olduğunu anlamaya çalışıyorlardı. Ben hayatımda o güne benzeyen bir gün görmedim. Sevgili Peygamberimiz Medine'ye geldikten sonra değerli dostlar, bütün ensar kendilerine hizmet etmek için yarışıyordu. Enes bin Malik'in ve annesinin bu kutsi hizmeti yarışında verebilecekleri ve yapabileceği hiçbir şeyleri yoktu. Ümmü Süleym'in radıyallahu anha yapabileceği tek şey ciğerinden bir parça olan biricik evladıydı. O bu güzel çocuğu Allah Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem vermeye karar vermişti. Küçük Enes'i yanına çağırdı ve kolundan tuttuğu gibi Allah Resulü'nün yanına koştu. Ya Resulallah, ben fakir bir kimseyim. Sizlere yardım edecek bir şeyimiz yok. Bu oğlumdur. Bu Enes'imi hizmet etmek ve yardım etmek için size bırakıyorum. Onu hizmetinize kabul ederseniz sevineceğim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu içten gelen arzuyu kırmadılar ve Enes bin Malik'i yanına bir kısım hizmetler görmesi için almış oldu. Enes için on sene sürecek olan bu mutlu hizmet ve sevgili Peygamberimiz ile beraberlikle başlamış oluyordu. Enes bin Malik'i sevincini tarif etmek imkansızdı. Başka hiçbir çocuğa nasip olmayan bu görev Enes bin Malik'e nasip olmuştu. Değerli dostlar, yine Enes bin Malik kendisi anlatıyor. Kendi dilinden dinlemiş olalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret buyurduklarında annem beni aldı ve peygamberimize götürdü. Ya Resulallah, bu küçük hizmetçin, onun için Allah'a dua edin buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ım bunun malını ve evladını çoğalt, ömrünü uzat, günahlarını bağışla diye dua etti. Bu beldede iki defa ürün veren yer olmadığı halde meyveliklerim senede iki kez ürün veriyor. Ömrüm o kadar uzadı ki artık yaşamaktan bıktım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkımdaki son dileği olan günahlarımın bağışlanması hususunda ise ümit varım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile beraberken onun birçok sırrına vakıf olmuştum. Öyle ki peygamberin sadık bir sırdaşı haline geldim. Yine Enes bin Malik radıyallahu anh bir hatırasını şöyle anlatıyor. Kendi dilinden dinlemiş olalım bunu da değerli dostlar. Çocuklarla oynuyordum bir gün. Resulullah aleyhissalatü vesselam yanımıza geldi. Selam verdikten sonra beni bir işe gönderdi. Kendisi de bir duvarın gölgeliğinde oturup beklediler. Ben gelip işin sonucunu bildirdim. Sonra dönüp eve gittim. Annem bana niçin geciktiğimi sordu. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem beni bir işe gönderdiğini söyledim.
O işin ne olduğunu sordu. Ben bunun bir sır olduğunu söyleyemeyeceğimi ifade ettim. Annem benim bu hareketimden memnun kalarak şöyle dedi. Oğlum, Resulullah'ın sırlarını saklamaya devam et dedi. Yine günlerden bir gün sevgili Peygamberimiz Enes bin Malik'e şu önemli tavsiyede bulundu değerli dostlarım. Allah Resulü'nün tavsiyeleri kıyamete kadar hepimiz için geçerli tavsiyelerdir. Oğulcağızım, gönlünde hiç kimseye kin tutmadan sabah ve akşamlayabilirsen bunu yap. Sonra da şöyle buyurdular. Oğulcağızım, bu benim sünnetimdendir. Benim sünnetimi seven beni sevmiştir. Beni seven de cennette benimle beraber olur buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli dostlarım, Allah Resulüne nasıl hizmet edilmesi gerektiğini, o işin edebi, adabı, ahlakı, davranışı nasıl olması gerektiğini en güzel şekilde bilen Enes bin Malik, yaptığı işi tam yaptığından ve üşenmediğinden sevgili Peygamberimiz Enes bin Malik'ten çok memnun olurdu. Çok memnundu. Ailecek Allah Resulüne yakın olan Enes bin Malik'in annesi Ümmü Süleym, Peygamberimiz Hazreti Safiye validemizle evlenirken her şeyle ilgilenmişti. Aynı şeyi Hazreti Zeynep validemizle evlenirken de yapmışlardı. Bu kadar yakın bir aileydi. Enes bin Malik tabi savaşlara katılma meselesine bir göz gezdirecek olursak hangi savaşlara katılmıştır, hangi seriyelere katılmıştır? Bedir Savaşı'nda henüz on iki yaşındaydı. Yaşı küçük olmasına rağmen cephe gerisinde hizmet etmeye çalışmış, her yaşta yapılabilecek bir iş olabileceğini göstermişti. Bundan sonra Uhud Savaşı meydana gelmiş fakat buna iştirak edememişti. Daha sonra gerçekleşecek olan Hudeybiye Anlaşması'na katılmıştır Enes bin Malik radıyallahu anh. Kendi Hayber gazasına katılma meselesini ve nasıl katıldığını bizzat kendisinden dinleyelim Enes bin Malik'ten. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hayber'e çıkmışlardı. Sabah namazını Hayber'in etrafında kılmıştık. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hayvanına binmiş, ben de Ebu Talha ile beraber binmiştim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hayber sokaklarında hayvanını sürerken biz de beraber ilerliyorduk. O kadar yakın ilerliyorduk ki dizim Resul-i Ekrem'in dizine sürünüyordu. Bir aralık Peygamberimizin dizi açılmış, renginin beyazlığı görülmüştü. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şehre girdiği zaman Hayber harap oldu buyurdular. Bunu üç kere tekrar etti. Hayber'i harple almıştık. Evet, direnince, savaş olunca tabii kazanılsa bile mutlaka her iki taraftan da zayiatlar oluyor değerli dinleyiciler. Sonra Enes bin Malik Mekke'nin fethine, Taif kuşatmasına katılmış. Bu seferlerden de elde edilen manevi kazançtan da istifade etmesini bilmişti. Sevgili Peygamberimizin ahirete irtihal etmesinden sonra Hazreti Ebubekir döneminde Bahreyn'e görevli olarak göndermişlerdi. Hazreti Ömer ise onu danışma heyetinin içerisine almış ve yüksek fikirlerinden faydalanmaya çalışmıştır. Hazreti Ömer bu noktada değerli dinleyicilerim Sahabenin alimlerinden, ilim tahsil etmiş olanlarından, zeka noktasında, anlayış noktasında keskin zekaya sahip olan, ilme vakıf, basiret sahibi ashabı yanında tutmayı çok iyi bilmişti. Enes bin Malik de genç bir insan olmasına rağmen Hazreti Ömer Efendimiz onu da danışma meclisinin içerisine almıştır. Tıpkı Abdullah bin Abbas'ı, Zeyd bin Sabit'i böyle genç sahabeler aldığı gibi. Hazreti Ömer yani danışmanları, ki bunlar danışmanı oluyor, mümkün mertebe onlara, o danışmanlarını savaşlara göndermeyip fikirlerinden faydalanmayı daha çok tercih etmişlerdi. Hazreti Ömer radıyallahu anh devrinin bir kısmını da Basra'da geçirmişti. Yani Hazreti Ömer döneminde Basra'ya da demek ki bir hizmet için gönderilmiş. Diğer iki büyük halife döneminde meydana gelen bir kısım hadiselerden uzak durup ilimle meşgul olmuşlardır. Yani Hazreti Osman ve Hazreti Ali dönemindeki hadiselerden, fitne hareketlerinden uzak durmuş ve kendisini ilimle, talebe yetiştirmeyle, Kur'an öğretmekle, hadis öğretmekle meşgul olmuştur. Emeviler döneminde kendini tamamen ilme vererek her türlü dünya işinden uzak durmaya çalışmıştır. Çünkü Enes bin Malik uzun yaşayan sahabe efendilerimizden birisi, Efendimizin duasını aldığından dolayı değerli dinleyicilerim. Enes bin Malik ilim tahsil etmiş sahabe efendilerimizden birisiydi. Ee, onun ilmi nasıldır, nasıl bir yol takip etmiştir? Bunun üzerinde durmaya çalışalım. Sahabe içerisinde birçok hadis rivayet eden, çok hadis rivayet edenler arasındaydı. iki bin iki yüz seksen altı hadis rivayet etmiştir. Ve rivayet ettiği hadisleri kırk kırk yararcasına nakletmiştir. Yani herhangi bir kendi sözü karışmasın vesaire diye. Hatta en çok hadis rivayet edenlerin içerisinde üçüncü olmuştur. Sahabe Efendimiz üçüncü bir, üçüncülüğe yükselmiştir. O ilmi her yerde neşrederdi. Yer ayrımı yapmazdı. Mekke'de, Medine'de, Basra'da, Küfe'de, Şam'da onun e, ilim okuttuğu merkezler olmuştur. Zamanının halifesi onun ders halkasına katılmayı bir şeref bilir. Bundan büyük bir zevk alırdı. Onun ilim okuttuğu talebeleri daha sonra büyük alimler ve imamlar olmuşlardır. Bunlardan Hasan-ı Basri, Süleyman Teymi, Muhammed bin Sirin el-Ensari radıyallahu anhum gibi zatlar yetiştirdiği mübarek insanlardandır. Enes bin Malik, değerli dinleyicilerim, hadis ilmine e, hizmet ettiği kadar fıkıh ilmine de hizmet etmiştir. Etrafına toplanan talebelerine ders verirdi. Çok müşkül konular kendilerine sorulur. O da tereyağından kıl çeker gibi bu meselelere cevap vermeye çalışırdı. Muhtar bin Fülfül ile Enes bin Malik arasında şöyle bir konuşma geçmişti. Ben Hazreti Enes bin Malik'e sordum diyor.
Muhtar bin Fülfül. Resul-i Ekrem'in yasak ettiği içkiler nelerdir? Hazreti Enes, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her sarhoş edici şey haramdır buyurdu. Buyurduğunuz doğrudur. Sarhoş olmak haramdır. Fakat yemek üzerine bir iki yudum içmek hakkında ne dersiniz? Çoğu sarhoş edenin azı da haramdır buyurmuşlardır. Değerli dostlarım, tabi seven sevdiğinden bahsederken, onu anlatırken heyecanlanır, aşkla şevkle anlatır. Enes bin Malik de Allah Resulü'nden bahsederken kendinden geçerdi, heyecanlanırdı. Sanki Efendimizin huzurundaymış gibi hareket ederdi. İlim öğretme noktasında birçok fedakarlıklara katlandı, talebe yetiştirdi, yetiştirdi talebelerde daha sonra fıkıh alanında, kelam alanında alimler oldular, İmam-ı Azamlar oldular, İmam-ı Şafiler, Hanbeliler oldular ve kıyamete kadar da sistemleştirmiş olduğu ilimi, ilimleri kıyamete kadar bizlere miras olarak bırakılmıştır. Değerli dinleyicilerim, onun ahlakı nasıldı, yaşantısı nasıldı diye bir soru sorulacak olursa ona da şöyle izah edebiliriz. Güzel simalı bir insandı. Ahlakı mükemmeldi. Bütün ashab hepsi birbirinden güzeldi. Seçilmiş insanlardı. Sohbeti çok tatlıydı. Onu dinleyenler yanından ayrılmak asla istemezlerdi. Hele sevgili peygamberimize olan sevgisi ise bambaşkaydı. O her sabah erken kalkar, mescide koşar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kalkmadan herhangi bir ihtiyacın olup olmadığını sormak için mescidin etrafında dolaşırdı. Evet, herhangi bir iş emredildiğinde bunu yapmayı cana minnet sayardı. Yani Allah Resulü bir iş verse de o işi yapsam diye böyle beklerdi. Allah Resulü'nün herhangi bir iş yaptırması Enes bin Malik için adeta gıdaydı değerli dostlar. Efendimizin katıldığı her sefere katılır, onun her yolculuğuna iştirak etmeye çalışırdı. Daha sonraları Efendimiz ahirete irtihal edince, vefat edince Allah Resulü ile beraber kalmış olduğu o on senelik hayatı hasretle anar, kalbinin derinliklerinden gele gele Efendimiz'e anlatırdı. Bundan dolayı öğrencilerinde Peygamberimize karşı ciddi bir sevgi ve saygı uyanmıştı. Değerli dinleyicilerim, Enes bin Malik radıyallahu anh sünnete bir bağlılığı vardı ki görenler sünnetin Efendimiz'den sonra canlı yaşanan bir halini onda görürlerdi. Hele namazı beslendiği kaynağın tıpatıp aynısıydı. Allah Resulü nasıl namaz kılıyorsa o da öyle namaz kılardı. Namazdaki edebi, saygısı, tadil erkene, erkana uyumu, rükünlerine uyarak namaz kılması tıpkı Efendimiz gibiydi. Sahabe efendilerimiz Peygamberimizin namazını nasıl olduğunu soranlara Enes bin Malik'i gösterirlerdi örnek olarak. Değerli dostlarım, Enes bin Malik radıyallahu anh Peygamber Efendimizin bazı sırlarına vakıf olmuş fakat açıklanmasına izin verilmeyen hiçbir sırrını kimseye söylememişti. Bu yönüyle de bizlere örnek olmaktadır. Bu da Allah Resulüne olan en büyük sadakatinin bir işaretiydi. Evet değerli dinleyicilerim, Enes bin Malik'in özelliklerini belki başlıklar altında, başlıklar şeklinde söylemeye çalışıyoruz. Onların teferruatla tabii o mevzulara girmiş olsak belki programımızın formatını aşmış oluruz. Enes bin Malik emri bil maruf yapmayı, yani iyiliği emretme, tavsiye etme, kötülükten de sakındırma işini her ne olursa olsun mutlaka yapardı. Devrinin en zalim idarecilerine bile söyleyeceği şeyleri rahatlıkla söylemiş, onlardan korkmamıştır. Allah ve Resulünün emir ve tavsiyeleri ne ise onu söylerdi, çekinmezdi, korkmazdı. Evet, Enes bin Malik ekonomik olarak çok zengin olmasına rağmen değerli dinleyicilerim, son derece sade ve zahidane bir hayatı vardı. Lükse ve dünya malına tamah etmedi, servetini fakirlere ve ilim okuttuğu öğrenciler için harcadı. Tabi her faninin vaktinin, ömür dakikalarının dolduğu gibi Enes bin Malik'in de artık vefatı yaklaşmıştı. Yaşı doksan üç olmuştu artık. Hastalandıklarında öğrencileri akın akın ziyarete geliyorlardı. Vefatında kabrine gömülürken Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem saçlarından bir kısmını kendisiyle beraber gömülmesini vasiyet etmiş ve bu isteği yerine getirilmişti. Rabbim şefaatine nail eylesin. Onlar gibi yaşamayı bizlere de Rabbim nasip eylesin. Değerli dinleyicilerim, Enes bin Malik'in rivayet ettiği hadislerden birkaç hadisi takdim edip programımızı bitirmeyi düşünüyorum böylece. Enes bin Malik radıyallahu anh diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birisiyle musafaha yaptığında veya birisi musafaha yapmak için, yani el sıkışmak için elini uzattığında karşısındaki elini çekmedikçe o çekmezdi. Birisi kendine doğru yüzünü çevirdiğinde o şahıs yüzünü başka tarafa çevirmedikçe Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yüzünü çevirmezdi. Yanında kim bulunursa bulunsun bacaklarını uzatarak oturmazdı. Enes bin Malik buyuruyor ki, yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardı. Bazen namaza başlar ve uzatmak isterim derken bir çocuğun ağladığını duyarım. Çocuğun cemaatte arkamda namaz kılan annesinin ağır üzüntüsünü bildiğimden namazımı kısa tutarım. Yine Enes bin Malik radıyallahu anh anlatıyor. Zahir adında bir zat vardı. Çölde yaşıyordu. Zaman zaman Peygamberimize çöl hediyesi getirirdi.
Gitmek istediği zaman Peygamber Efendimiz de ona hediyeler verir ve Zahir bizim köylümüz, biz de onun şehirlisiyiz buyururdu. Zahir'in içi aydın fakat biraz esmerce birisiydi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisini severdi. Bir gün pazarda eşyasını satarken Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gizlice yanına vardı. Onu arkasından kucakladı. Zahir, beni bırak kimsin dedi. Sonra dönüp geri baktığında Allah Resulü olduğunu görünce iyice Resulullah'ın göğsüne doğru sokuldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu köleyi kim satın alır buyurdu. Zahir, ya Resulallah beni satarsan kâr etmezsin, değerim düşüktür dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ama sen Allah katında değersiz değilsin buyurdular. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem insanların dış görünüşlerine göre değer verilmeyeceğini uygulamasıyla bize gösteriyor. Allah insanların dış yapısına göre muamelede bulunmayıp niyet ve samimiyetlerine göre değer veriyor değerli dinleyicilerim. Evet, son bir anekdotla bitirmiş olalım. Yine Enes bin Malik radıyallahu anh rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanların en güzeli, en cömerti, en iyi yiğidiydi. Bir gece Medineliler korkunç bir ses duymuşlar. Korkarak o sesin geldiği yere doğru giderlerken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile karşılaşmışlardı. O herkesten önce sesin geldiği yere doğru gitmiş ve geri dönüyordu. Ebu Talha'nın çulsuz atına binmişti. Mübarek boynunda da bir kılıç vardı. Halka korkmayın, korkmayın, bir şey yoktur dedi. Ebu Talha'nın atı ağır yürüyüşlü olduğu halde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin altında fırtına gibi olmuştu değerli dinleyicilerim. Rabbim en başta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın, daha sonra sahabe-i kiram efendilerimizin şefaatlerine nail eylesin. Bizler de onlar gibi olmayı, Allah Resulü gibi cömert, cevval olmayı Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.